Perde kurduk, ışık yaktık. Gösterimiz gölge hayal. Kararınca yiyeceksin, kararınca.
Karınca mı? Karınca yenir mi ya? Gümme de güm güm gümme de güm güm.
Eymen ile Karagöz başlıyor. Karagöz, Hacivat, Karagöz, Hacivat.
Ay ay, şöyle balkona çıkayım da bir bakayım bakalım ya. Merhaba Eymen, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Evde otururken aklıma geldi. Ya kuşların karnı acıkmıştır. Onlara balkondan bir şeyler atayım dedim. Ne dersin? İyi düşünmüş müyüm?
Çok iyi düşündün Karagöz.
<laughs> Ben her zaman iyi düşünürüm ya. Dur mutfağa bakayım. Acaba kuşlara ne verebilirim? Hop. Ah, buldum. Eymen, kuşlara turşu vereyim mi?
<laughs>
Turşuları vermem zaten. Ben çok severim turşuları. Gideyim başka bir şey bakayım. Hop. Heh, buldum. Terlik. Kuş terlik yer mi Eymen?
Hayır, terlik ayağımıza giyilir.
E doğru söylüyorsun, ben gideyim. Buldum. Tost makinesi yer mi?
<laughs> Tostu ısıtmak bir makine.
Onu da yemez, ben gidiyorum. Heh, kahve içer mi peki?
Kahve biz içeriz.
Tamam, bir daha bakayım ya. Ya Eymen, bu kuşlar ne yer acaba?
Biz babamla ekmek vermiştik, yemişti.
Aa, tamam tamam, çok güzel ya. Ekmek getireyim, dur hop. He, şöyle ekmekleri atayım bahçeye. Hop, ekmekleri atayım bahçeye. Hadi bakalım. Evet kuşlar, gelin de ekmek yiyin. Cik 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 cik. Hadi gelin. Hiç kuş gelmiyor. Dur ben en iyisi bunları şöyle ineyim. Heh, şuradan biraz ileri atıvereyim. Ekmekleri de görsünler değil mi? Görmüyorlar. Oy, birbirime girdim, karıştım ya. <laughs> He, şunları da atayım şöyle. Biraz ileriden yesinler bakalım. Lay lay lay.
Kuş geldi.
Ne geldi?
Kuş.
Hani nerede?
Bir orada.
Nerede? Anneciğim! Bu filmi ya. Amanın ne kadar büyük kuş. Aa, gördün mü? Ekmekleri yiyor.
Ay ye bakalım. <laughs> Üstüme gelme ya. Gelme gelme. Üstüme gelme ya. Gelme hop. Oydu. <laughs> Şuna bak ya. Balkona kaçtım resmen. Eymen, bu kuşun adı ne olabilir biliyor musun?
Pelikan.
Aman ne kadar da büyük bir kuş böyle ya. Ay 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 baksana ekmekleri ne güzel yiyor ya. <laughs> Dur yaklaşma ya, yaklaşma. Amanın balkonu yiyecek balkonu. Ay yeme. Pelikan. Pişt, hoş hoş. Ay bay. Ay ay. Ha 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 ha. Açım. Hayda. <laughs> Şuna bak ya şuna. Resmen balkonu yiyordu balkonu. Ama hapşırınca kaçtı. Ay ay ne kadar da güzel bir kuş böyle ya. Dur ekmekleri biraz daha atayım da bir daha gelsin bakalım. Şöyle ekmekleri ileri atalım. Ha. Cik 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 cik. Amanın da geldin mi? Babam bu ne ya? <laughs> Merhaba Karagöz'üm, nasılsın? Yerde neler yapıyorsun böyle? Vay Hacivat, iyiyim ya. Niye korkuttun beni? Ben seni kuş sandım. <laughs> Çok ayıp ya. İnsan kuştan korkar mı canım? Kuştan korkmam ama sen bir görseydin nasıl biliyor musun? Şöyleydi. Nasıldı efendim? Ağzı kepçe gibi. Bak sen. Yok yok, buldozer gibi, buldozer. Aman aman. Ayakları koltuk gibi. Aman da aman. Gözleri karpuz gibi. Yok artık daha neler ya. Böyle kuş olur mu? <laughs> Dur bakalım sen dur. Eymen hiç sesini çıkarma, tamam mı? Bak şimdi. Hacivat şu yerdeki ekmekleri bak görüyor musun? Kuşu çağır gelsin. Minnacık bir kuş geliyor. Onu besle, oldu mu? Oldu efendim, oldu. Kuş beslemek güzeldir. Tamam hadi ben gidiyorum bakalım. Hop. Hadi bakalım kuşlar. Buralarda ekmek var. Bekliyorum sizi cik cik cik. Ekmekcik. Kuşlar gelin bakalım. Amanın! Bu nasıl bir kuş?
<laughs> Ne kadar büyük.
Aman ne kadar da büyük ya. Karagöz'ün dediği kadar varmış bu. Ne kadar büyük bir kuş ya. Allah Allah. Kuş, kuş. Ha, bu geziyor buralarda. Neyse benim işim var Eymen. Hadi ben gideyim. Hop.
<laughs> Gördün mü Eymen? Hacivat'ı gördün mü? Nasıl da kaçtı gitti değil mi ya? <laughs>
Evet Hacivat çok komikti.
Yahu bu bizim kuş bayağı sevimliymiş ya. Aman da aman. Gel bakalım minik kuş. Yok yok, gel bakalım büyük kuş. Ay ne güzel bu ya. Ay geliyor geliyor.
Beni gagalayacak.
Yok yok bir şey yapmaz. Şu yerken ben bunu aman da seveyim. Eymen ağzını gördün mü elim girer. Aman neciyim. Ay. <laughs> Sen acıktın mı kuş?
Ah, bana baktı. Tamam, o zaman bizim bahçeye git. Bahçede sana yemek vereyim, olur mu? Ay evet dedi ya. Hadi bakalım, yürü bakalım bizim bahçeye. Hacivat, Hacivat.
Ay efendim biraz işim var, gelemem.
<laughs> İşin falan yok ya. Pelikandan korktun değil mi? Gel hadi gel.
Ay yok efendim ya, korkmak değil de ilk defa görünce biraz çekindim. Yoksa ne olacak, kuş işte. Karagöz.
Efendim?
Pelikan gitti mi?
<laughs> Gitti gitti, gel aşağı.
İyi geleyim bari. Nereye gitti bakalım bu kuş?
Bahçeye, benim bahçeye.
Ne bahçeye mi amanın?
Yahu kaçma, gel buraya, bir şey olmaz.
Tamam geliyorum geliyorum.
Ya efendim, niye kaçıyorsun? Sen demez miydin? Hayvanlara iyi bakmak lazım. Onları beslemek, sevmek lazım. Onlara karşı merhametli olmak lazım. Hem efendim, Peygamber Efendimiz hayvanları çok severdi. Onlara çok merhametliydi değil mi?
Doğru söylersin efendim, doğru. Ama ne bileyim, böyle büyük bir kuşu ilk defa görünce heyecanlandım. Yoksa her hayvanı beslemek lazım.
İyi, hadi o zaman gel benim bahçeye gidelim, onu besleyelim. Hem çok sevimli kerata, onu da severiz, olur mu?
Gidelim tabii ki efendim. Sevaptır, hem de çok sevaptır. Eymen, sen de bizimle gelir misin?
Evet, ben de gelirim sizinle.
Haydi bakalım.
Aman ne güzel, haydi bakalım. Son sözümüzü söyleyip gidelim. Ben son sözümü söylüyorum. Bütün hayvanlara güzel davranın.
Bütün hayvanlara güzel davranın.
Her ne kadar sürçülisan eyledikse
Affola.
Hayvanları çok sevelim. Hayvanlara iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.